Yiğit. Senin ne işin var burada?
Çok yakışmış. Kolyenin yerinde olmak isterdim. Korkma.
Bak babam gelecek, ne olur git buradan hadi.
Senden uzak kalamıyorum.
Dur. Yiğit dur, ne olur yapma. Yiğit. Babam gelecek, ne olur git.
Kübra! Bu ne hal kızım?
Baba ben...
Kızım ne var? Hasta mısın? Neyin var?
Ben hiç iyi değilim. Dışarı çıkalım baba.
Gel. Gel. Bakmayın öyle alık alık. Yardım çağırın.
Yiğit. Ne yapıyorsun burada, delirdin mi?
Nasıl oldun?
İyiyim. İyiyim, hadi ne olur git buradan.
Bir kez elini tuttum bırakmam.
Yiğit ne olur git.
Çok güzelsin Kübra.
Yiğit yapma ne olur.
Seni istiyorum.
Böyle olmaz Yiğit, ne olur. Babamla konuş. İste beni ondan.
Babanla falan konuşmak istemiyorum. Seni istiyorum.
Yiğit dur. Böyle olmaz.
Peki. Fikrin değişirse haber verirsin.